Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada pis su görmek. Rüyada pis su görmek, rüyayı gören kişinin her ne kadar sağlığına dikkat eden biri olsa da ve beslenmesinden sporuna kadar önem veren biri olsa da ağır bir hastalığa yakalanacağına delalet eder. Rüya sahibinin yaşayacağı bu hastalıkta oldukça uzun ve sabırlı bir yol izlemesi gerekeceğini, bu uzun ve meşakkatli yolun sonunda arzu ettiği sağlığa geri kazanabileceğine delalet eder. Rüyada pis su içtiğini görmek. Rüyada pis su içtiğini görmek, rüyayı gören kişinin yakın zamanda oldukça büyük sorun ve sıkıntılar ile karşılaşacağına, maddi ve manevi anlamda son derece güçlük ve zorlu durumları yaşayacağına delalet eder. Rüya sahibinin her ne kadar tedbirli davranmaya çalışsa da başarılı olamayacağına, yapacağı bazı hamlelerinde kötü gidişatı durdurmaya yetmeyeceğine yorumlanır. Rüyada pis su ile abdest aldığını görmek. Rüyada pis su ile abdest aldığını görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında çok başarılı olduğuna, her daim kazancını çoğalttığına ve geliri güzel ve devamlı olarak yaşamını devam ederken alacağı yanlış bir karar ya da atacağı yanlış bir adım sonucunda maddi anlamda oldukça büyük bir zarara uğrayacağına delalet eder. Rüya sahibinin oldukça sıkıntı yaşayacağı ve durumu uzun bir süre kabullenemeyeceğine, bu durum sonrasında işlerini toparlamak ve de elde kalanları değerlendirmek için çaba harcamaya başlayacağına, sorunları çözmeye çalışacağına delalet eder.